Bir kadın başörtüsünü açarak omzunu gösterdi ve başbakan olmak istediğini söyledi. Vezir onun kendisini etkilemeye çalıştığını düşündü. Ancak kadın o anda saçındaki iğneyi çıkararak vezirin ailesinin sembolünü zorla omzuna kazıdı. Aslında o kadın sadece vezirin elinde bir piyon olmak istiyordu. Vezir şaşkındı. Bir kadın bu kadar ileri neden giderdi? Fakat kadın niyetini açıkça ortaya koydu. Sadece güç istiyordu. Hiç tereddüt etmeden vezirin kılıcını kavradı ve bunu idare edebilirim dedi. Kadının cesaretinden etkilenen vezir ona bir şart sundu. Yakında Ajay Singh'in konağında büyük bir ziyafet olacaktı. Eğer oradaki herkesi geride bırakırsa vezir onu piyonu olarak kabul etmeyi düşünecekti. Aksi takdirde vezirin hizmetçisi Lakshmi ona bu ziyafete yalnızca zengin ve zeki insanların davet edildiğini söyledi. Yine de kadın henüz davetiyesi olmamasına rağmen korkmadan meydan okumayı kabul etti. Gerçek şu ki bu kadın önceki yaşamından yeniden doğmuş bir ruhtu. Babasına vatan hainliği iftirası atılmış ve tüm ailesi yok edilmişti. Nişanlısı Vikrant'tan yardım istemişti. Güç kazanmasına yardım ettiği aynı adamdan ama Vikrant ona yardım etmemişti. Vezir Viraj Singh'i ilk kez gördüğünde gücünden ve duruşundan çok etkilenmişti. Ölmeden önce yemin etmişti. Bir daha doğarsa vezir kadar güçlü olacaktı. Kader ona ikinci bir şans verdi. Hayata döndüğünde Vikrant'la evlenmek üzereydi. Bu kez vakit kaybetmeden Vikrant'a bir tokat attı. Nişanı bozdu ve onu evden kovdu. Ardından doğruca vezire giderek bir şans istedi. Vezir doğrudan konuştu. Ancak Ajay Singh'in ziyafetinde herkesi geride bırakırsan bir değerin olur. Kadın kabul etti, davetiyesi bile olmasa da. Lakshmi endişeliydi ama kadın emindi. Önceki hayatında önemli bir olayı hatırlıyordu. Ajay Singh'in oğlu Prens Karan bir sebzeci kadını atıyla ezmişti. O olaydan sonra tüm ailesi yok olmuştu.